Start'tan hepinize iyi akşamlar. Bu haftaki konuklarımız mekanik sporlardaki şanssızlıklarını yenmek isteyen Murat Ersönmez ve Tarık Ökten. Hoş geldiniz. Şöyle de bir alkış. Ee, yeni gömlekler, yeni takım. Ee, şanssızlığı böyle mi yeneceksiniz?
Hoş bulduk.
İnşallah. <laughs> Bak bir ta- takımız tamamlıyoruz birbirimizi.
<laughs> Güzel, güzel. Birbirinizi tamamlıyorsunuz. Evet. Ee, siz her ikiniz de hem geçen sezonun ortasından itibaren bir kısmında hem de bu sezonun e, ilk yarışında ve ikinci yarışında mekanik sorunlar yaşadınız, e, problemler yaşadınız. Sonuçta radikal karar alıp galiba e, bir şey değiştirdiniz. Takım mı, garaj mı, hangisini ne yaptınız?
Vallahi ikisi birden oldu. Şimdi Serkanlarla yollarımızı ayırdık. Evet.
Serkan derken tabii ismini de verelim.
Tok Sport'la.
Dog Sport.
Ee, şimdi Unifree Rally Team olarak start alacağız bu yarıştan itibaren.
Yani Kerem Üstünkaya, e, Doktor Celal ve e, sizler dört otomobil mi oluyorsunuz?
Zannederim öyle. Ama tabii e, tam Murat'ın dediği gibi değil aslında. Kerem e, biraz çok ince doku, e, sık dokuyup inceleyen mi derler, ne derlerse işte öyle bir şeyler.
Öyle derler.
Çok iyi yapıyor bu işi. Daha doğrusu çok meraklı, çok bu işe hevesli, e, yakın ilgileniyor. Bir hobi aynı zamanda. Tabii bu işten kimsenin bu dönemlerde para kazanması çok güç.
Zor.
Olaya ticari bakmıyor. E, dolayısıyla bize de çok aslında kısıtlı imkanları var. Yani mevcut böyle apar topar bir girişim için çok da fazla altyapısı yok. Ama e, biz böyle bir ihtiyaç e, vuku gelince Murat böyle bir karar aldı. Biz de Murat'a uyduk. Hep beraber dedik böyle bir şey yapalım.
Kararları birlikte alıyorsunuz değil mi?
Evet, o alıyor, ben onu dinliyorum.
Birlikte aldık ama bilmiyorum şimdi Tarık.
Kavga çıkıyor mu çıkmıyor mu aranızda?
Neyse.
Herhalde kavga çıkmayacak bu camia içerisinde iki kişi varsa o da Murat'la benimdir ya.
Evet, bu otomobillerinizden de belli. Birisinde Murat'ın firması Solgar reklamı, diğerinde senin firman Polimersan. İkiniz logoları, şeyleri, bannerları ona göre yapıyorsunuz.
Evet.
Keyifli de, arkadaşlığınız da keyifli. Yarıştan keyif alma duyularınız da üç aşağı beş yukarı uyuşuyor. Hırs yapmıyorsunuz. Ki sen zaman zaman yapıyorsun hırs, başına işler açılıyor. Murat hırsı yapamadan açılıyor her nedense.
<laughs> Değil mi?
<laughs>
<laughs> Öyle bir durum var. Evet.
Böyle bir durum var değil mi? Ama bu şanssızlığı umarım ve dilerim hafta sonu koşulacak İstanbul Rally'sinde yenersiniz.
Yeneceğiz.
Peki şimdi geride kalan hafta sonu Dünya Rally Şampiyonası'nın sekizinci yarışı Yunanistan Rally'si koşuldu ve inanılmaz bir çekişme vardı. Ee, Granholm birinci ve ikinci gün, sonra Peter Solberg, Loeb arasında. Görüntüleri izleyelim bakalım neler olmuş. Ee, sonra da sohbetimiz biraz keyiflensin.